Emre Bey, bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen ıdex Fuarı'na Redon Teknoloji markasıyla katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarınızı paylaşır mısınız?
Merhaba, Redon Teknoloji iki bin on beş yılında İstanbul'da kuruldu. Türkiye'de yerli C A D C A M kazıma cihazları üretiyoruz. Bu fuara da iki bin on yedi yılından beri katılıyoruz. Dünyada birçok ulusal fuara katıldığımız gibi ıdex de bizim için çok önemli fuarlardan bir tanesi. Burada şu anda yaklaşık yirmi beş tane cihazımızla birlikte müşterilerimize katma değerli bir iş yaptığımızı göstermeye çalışıyoruz. Buradaki amacımız Türkiye'ye değil sadece Middle East, yani Orta Doğu'dan gelen, bütün ülkelerden gelen insanlara Türkiye'de ürettiğimiz kaliteli, katma değerli işçiliklerimizi ya da makinelerimizi göstermeye çalışıyoruz.
Standınızda hangi ürün gruplarına yer veriyorsunuz?
Standımızda kendi ürettiğimiz C A D C A M kazıyıcı cihazlarımız, bununla beraber tarayıcılarımız, bununla beraber fırın dediğimiz, yani zirkonları sinterlemesine yarayan fırınlarımız, sarf malzemelerimiz gibi ürün ağacını tamamlayan, yani digital workflow dediğimiz dijital akışı sağlayan bütün ürünleri fuarda sergiliyoruz.
Peki bu fuara daha önce katıldınız mı? Fuarla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Evet, bu fuara daha önceden katıldık. Fuar bizim için çok önemli. Bu sene de daha da kalabalık olmasını bekliyoruz. Her iki senede bir I D S Almanya fuarı yapılıyor. Bu sene de I D S fuarı olmadığı için bu senenin kalabalık olmasını bekliyoruz. Şu an itibariyle de çok güzel gidiyor.